Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde ani yüz ağrısı olarak bilinen trigeminal nevralji ve diğer nevraljileri konuşacağız. Bu tür ağrıların özelliklerini ve tedavilerinde uygulanan yöntemler konusunda bize NeuroSpine Klinik Beyin, Sinir ve Omurilik Cerrahisi Uzmanı Doçent Doktor Mustafa Kılıç bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, sizler de nevralji tarzında bir ağrınız varsa bu ağrının özelliklerini birazdan öğreneceğiz. Ancak tanı almış kişiler ağrının özelliklerini çok iyi bildikleri için sorularını yöneltebilirler. İletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi önce nevraljinin genel tanımıyla başlayalım. Nevralji dediğimiz nasıl bir ağrı tipidir? Ve daha çok vücudun hangi bölgelerinde görülür nevralji ağrıları?
Nevraljiler kabaca şöyle diyebilirim. Beyinden çıkan sinirlerin herhangi birine, sinirin kılıfına bir şeyin çarpmasıyla ya da basısıyla oluşan daha çok yanıcı, batıcı tarzda ağrılar, şiddetli, böyle delirtici ağrılar şeklinde tanımlayabiliriz. Ve yüzün genellikle vücudun bir tarafında, sağ tarafında ya da sol tarafında olan ağrılar şeklinde özetleyebiliriz.
Peki nevraljinin çeşitleri nelerdir? Kaç çeşit nevralji var?
Şöyle yani dediğim gibi beyinden çıkan kafa çiftlerinin, yani beyinden çıkan sinirlerin herhangi birinin basısına bağlı olarak oluşuyor. Biz genellikle burada en sık gördüğümüz grup trigeminal nevralji, yani beyin sapından çıkan 5. sinirin basısına bağlı olarak oluşan ağrılar trigeminal nevralji. Trigeminal nevraljinin 3 tane dalı var. Hangi dalında bası varsa orada şiddetli ağrı, yanıcı, çakıcı, bazen konuşturmayacak, yemek yemeyecek duruma getiren ağrılar şeklinde tek taraflı özellikle ortaya çıkar.
Hı hı.
Burada üçüncü sinirin birinci ve ikincisi duyusaldır. Üçüncü sinir hem duysal hem motor, yani aktif motor kasları çalıştırır. Bunun haricinde yedinci sinirin basısına bağlı olarak ortaya çıkan, bunun ismi biraz farklı sınıf isimlendirilmesi, hemifasiyal spazm deniyor buna. 7. sinirin nevraljisi veya diyelim. Burada da yine 7. sinire bağlı bir bası veya bir kist, orada oluşan bir tümör, buna bağlı olarak 7. sinirdeki basıya bağlı da hemifasiyal spazm ortaya çıkar. Daha az olarak gördüğümüzde glosofaringeal nevralji dediğimiz daha alt taraftan çıkan, beynin daha alt kraniyal sinirlerinden çıkan nevralji çeşididir. Glosofaringeal nevraljiden isterseniz tekrar başlayalım. Bu nevraljide hasta dil kökünde, dilin kökünde şiddetli ağrı hisseder.
Hı hı.
Konuştukça, yemek yedikçe bu da çok kötü bir ağrıdır.
Hı hı.
Yani dil kökünde, dilin orta kısmının arkasında hasta yine ağrılı ataklarıyla bize başvurur. Şikayeti bu şekildedir. Hemifasiyal spazma gelecek olursak, hemifasiyal spazmda ise hasta yine tek taraflı olarak yüzün sağ ya da sol yarısında özellikle mimik kaslarında çekilmeler, kasılmalarla ortaya çıkar.
Hı hı.
Hatta boyun kaslarına kadar, yani platizma boyun kasına kadar oluşan yüzde çekilmeler, yani ağrıdan ziyade hasta oradaki spazmlardan, kasılmalardan rahatsız olur. Toplum içine çıkamayacak hale gelebilir hastamız.
Hı hı.
Çünkü istemsiz olarak yüzün bir tarafı devamlı çekilme halinde olacaktır. Buna bağlı olarak da dediğim gibi hasta toplum içine çıkmakta bile sıkıntı yaşayabilir bu ağrılarda. En çok görülen trigeminal nevraljide ise yine yüzün bir tarafında, bu önemli, sağ ya da sol yarısında, yine beyin sapından 5.
Evet.
sinire bası yapan bir damar, bir kist ya da bir tümör nedeniyle veya sadece bazen açıyoruz araknoid zar çıkıyor. Yani oradaki zarın basısına bağlı olarak yine yüzün bir tarafında çakıcı, batıcı, yanıcı, delirtici ağrılarla hasta karşımıza gelebilir.
Hı hı. Peki bu nevraljide, trigeminal nevraljideki ağrılar genellikle ne kadar sıklıkla ortaya çıkıyor ve ne kadar sürüyor?
Hı hı.
Yani sürekli kronik devam eden bir ağrı değil, bitiyor sonra hiç beklenmedik anda bir daha mı ortaya çıkıyor?
Hı hı. Evet, evet. Çakmalarla, böyle belli periyotlarda çakmalarla gün içerisinde genellikle 2'den ya da 3'ten daha fazla olan çakmalarla karşımıza çıkar.
Evet. Hı hı.
Yani hastanın yani burada 10 defa da olabilir yani gün içerisinde.
Hı hı.
Yani belli sayının, yani 2'nin 3'ün üzerinde gün içerisindeki ataklarla ve hasta bunu hisseder, atak geldiğini hisseder. Bu şekilde ağrılarla ortaya gelir.
Peki şimdi bu nevralji ağrıları dediniz ki ani, batıcı, zonklayıcı, yani bir yerde nöropatik ağrı özelliği olan ağrılar bunlar.
Hı hı.
Hastaların yaşam kalitelerini, aile ilişkilerini, iş hayatlarındaki başarılarını nasıl etkiliyor ya da eğitimlerini?
Ya tabii ki yani bu Halk arasında dediğimiz gibi delirten ağrı şeklinde tanımlanıyor.
Evet.
7. sinirde de dediğim gibi insan toplum içinden çıkamayacak duruma gelebiliyor. Ve dolayısıyla hastalar bir şekilde işlerini yapamaz duruma gelebiliyorlar. Çünkü bu ağrı ataklarında çok ciddi ağrılar hissedebiliyorlar. Buna bağlı olarak hayat kalitesi çok düşüyor ve hastalar bir şekilde günlük yaşamlarını sürdüremez hale gelebiliyorlar.
Şimdi bu trigeminal nevralji olsun, 7.
Hı hı.
sinirin ağrısı olsun ve diğer tip nevralji olsun. Tüm bu nevraljilerde ortaya çıktığı belli bir yaş grubu var mı? Ya da belli bir cins var mı?
Hı hı.
Kalıtımla ilgisi var mı nevraljilerin?
Yani bilinen bu hastalık grubunda da hani bilinen net bir kalıtımsal bir durum yok. Mesela trigeminal nevralji için konuşursak bazı hastalar daha genç yaşta karşımıza gelebiliyor. Bazı hastalarımız belli yaşların üzerinde bize başvurabiliyorlar. Burada da belli yaş üzerinde altında yatan başka nedenler olabiliyor. İşte tümör gibi, kist gibi başka patolojilerle gelebiliyorlar. Daha genç hastalarda ya da orta yaş hastalarımızda da genellikle damar basısına bağlı olarak bu hastalık ortaya çıkıyor. Ve tedavisi de zaten patoloji neyse ona yönelik olması gerekiyor.
Peki, şimdi ayrıcı tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Yani aslında hastanın size öyküsü çok tipik olduğu için tanı da bayağı bir şey söylüyordur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başka hangi yöntemlerden faydalanıyorsunuz?
Şimdi trigeminal yani bütün nevraljiler için aslında tanı koymak hastanın muayenesi.
Hı hı.
Hastayla konuşmak yani. Hasta zaten konuştuğunda konuşmasının sonunda büyük oranda hastalığın tanısını koymuş oluyorsunuz aslında. Hemifasyal spazm için de bu geçerli. Veya trigeminal nevralji için de ağırlık olarak konuşarak tanı koyuyoruz. Fakat bunun yanında MR görüntülemeleri muhakkak yapıyoruz. Çünkü oradaki bir tümör ya da başka bir yapı, başka bir patoloji mi buna sebep olmuş, bunu ayırmamız gerekiyor. Bunun haricinde bazı özelleşmiş MR'lar var. CIS MR deniyor mesela. Bu MR'ları da çekerek damarın sinire olan pozisyonunu görmeye çalışıyoruz. Yani o damar basısını bu MR çeşidiyle görmeye çalışıyoruz. Bazılarında görebiliyoruz, bazılarında göremiyoruz. Görmememiz hastalığın yok olması anlamına gelmiyor. Dediğim gibi asıl buradaki şey hastayla konuşarak, muayene ederek tanı koymaktır. MR ve diğer tetkikler yardımcı tetkikler olarak kullanılabilir ki ben de kullanıyorum. CIS MR'da da birçok hastada o basıyı görebiliyoruz.
Peki gelelim tedaviye.
Evet.
Çünkü delirten halk arasında delirten ağrı dediniz.
Hı hı. Evet.
Bu ani yüz ağrısı, trigeminal nevralji.
Hı hı.
Yine 7. sinirin ağrısı, dil kökü ağrısı dediniz.
Hı hı.
Yine yüzde değil mi daha çok ağrı değil ama tikler, kasılmalar.
Tikler, kasılmalar, evet.
Şimdi bu tür sorunlardan müzdarip olan kişilerin önüne altta yatan nedene göre ne tür tedavi seçenekleri var? Yani bu ağrılardan kurtulmak mümkün mü özünde?
Şimdi evet. Bütün nevraljiler için aslında yani gold standart dediğimiz, yani asıl tedavi tabii ki mikrovasküler dekompresyon, yani cerrahi olarak mikrocerrahi teknikle tabii ki yine küçük bir delik açarak kafa arka kısmından hangi sinire, hangi damar basıyorsa bu iki yapıyı ayırmak.
Evet. Hı
Aslında bütün tedaviler için, bütün nevraljiler için altın standart budur. Yani mikrovasküler dekompresyon deniyor.
hı.
Yani mikrocerrahi olarak sinirle damarı ayırmak.
Hı.
Yani sinire damar basmadığı zaman hastanın ağrısı kesilmiş oluyor.
Yani bir mikroskop altında gerçekleştirdiğiniz ameliyatlardan bahsediyorsunuz burada.
Tabii ki mikroskop altında evet, ama bazen de endoskop asist, yani endoskop da yine kullanıyorum.
Evet.
Yani endoskopu da yardımcı olarak kullanarak mikroskop eşliğinde, ama asıl endoskop asist, yani endoskop yardımıyla da bu iki yöntem kombine edilerek bu ameliyatları yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde tabii ki ilk başta hiç kimse ameliyat olmak istemez. Ben olsam ben de olmak istemem. Özellikle belli yaşın üzerinde, yani bu literatür bilgisi ya da kitabi bilgi olarak söyleyebilirim. Belli yaşın daha ileri yaşlarda trigeminal nevralji için ilk etapta biz tabii radyo frekans dediğimiz ameliyatsız tedavileri öneriyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bunlardan en önce, yani bunlardan ilk olarak hasta karşımıza geldi, tanıyı koyduk. Tabii ki ilaç tedavisi veriyoruz. Bütün hastalıklar için.
Bunlar daha çok nöropati tedavisinde kullan.
Nöropatik ağrılar için, evet. Nöropatik ağrılar için de kullanılan.
Evet.
Bazıları epilepsi ilacı gibi ilaçlar da veriyoruz ama kullanım amacı tamamen nevraljiye yönelik.
Hı hı.
Dediğiniz gibi nöropatik ağrıyı geçirmeye yönelik veriyoruz bu ilaçları. Daha çok biraz daha ileri yaş grubunda da radyofrekans tedavisi ya da diğer ameliyatsız tedaviler uygulanabilir. Balon tedavileri, yani ameliyatsız olarak birçok tedavi denenmiş o bölgeye. Özellikle 5. sinir için, yani trigeminal nevralji için kullanılabilir bu. Diğer ikisi için, hemifasyal ve glosofaringeal nevralji için bunları uygulayamıyoruz. 5. sinir için uyguladığımızda da dudak kenarından bir iğneyle sinirin beyinden çıktığı yere ulaşarak o bölgeyi kontrollü bir şekilde yakıyoruz. Bu da radyofrekans tedavisi.
Dudak kenarından mı giriyorsunuz uyuşturarak?
Evet, buradan dudağın bir santim yanından girerek skopi altında, görüntü altında, ameliyathane koşullarında bir iğneyle sinirin beyinden çıktığı yere ulaşıyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Ganglion dediğimiz sinirin toplandığı alanın arkasına kadar gidip birkaç yerden kontrollü bir şekilde o siniri yakıyoruz.
Sadece ağrı duyusu için yalnız bu. Hani sinirin tamamını yakmıyoruz tabii ki.
Evet. Tabii.
Fonksiyon görmeye devam ediyor bu arada. Kontrollü bir şekilde bu işlem yapılıyor. Radyo frekans haricinde yine buradan girilerek sinire yine aynı delikten, foramen ovale denen bir delikten sinir tabanına ulaşılarak işte balon tedavileri, gliserol tedavileri, birçok tedavi denenmiş, yapılmış. Ama ben bunlar içerisinde genellikle radyofrekans tedavisini kullanıyorum. Ameliyat tedavi olarak bunu öneriyorum. Bunlar da dediğim gibi birçok tedavi denenebilir. Ama ameliyatla ya da ameliyatsız tedaviler kabaca bu şekilde diyebilirim.
Gerek trigeminal nevraljinin, gerekse diğer nevralji türlerinin tedavisinde cerrahi nasıl yapılıyor? Cerrahinin bir takım riskleri var mı?
Hı hı.
Hastalar ne kadar ameliyatta kalıyorlar, hastanede kalıyorlar? Biraz bilgi vermenizi rica edeceğim.
Yani bütün nevraljiler için bu saydığımız az önceki nevraljilerin tamamında kulağın arkasından küçük bir insizyon açarak, yani bunlara yani daha eskiden çok daha büyük yerler açılıyormuş ama şu an küçük bir insizyonla yine mikrocerrahi teknik ile kafatasına bir ufak bir delik de açıyoruz. O delikten sinire ulaşıyoruz. Sinire ulaştıktan sonra hangi sinirdeyse patoloji, o sinirin etrafını tamamen açıyoruz. Yani o sinire baskı yapacak hiçbir şey bırakmıyoruz orada. Yani damar basıyorsa damarı ayırıyoruz. Tümör varsa tümörü çıkartıyoruz. Kist varsa kistini açıyoruz. Şeklinde o damara, sinire ne basıyorsa onu ekart edip arasına bir teflon dediğimiz bir bariyer koyuyoruz. Bir şekilde damar sinire çarpmamış oluyor ve hastanın şikayetleri geçmiş oluyor. Bu trigeminal nevralji için de aynı şekilde 7. sinir hemen altındaki fasiyal hemifasiyal spazm için de bu geçerli. Daha alttan çıkan glosofaringel nevralji için de bu tedaviyi uygulayabiliriz. Bu cerrahi uygulayabiliriz. Sadece burada fark birkaç santim yukarı ya da birkaç santim aşağının açılması. İş teknik olarak, mantık olarak aynı teknikle yapılıyor.
Çok teşekkür ederim Doçent Doktor Mustafa Kılıç.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için nevraljiyi, trigeminal nevraljiyi, nevralji çeşitlerini anlattınız. Tedavileri konusunda bilgi verdiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.